Aşağıda kareli zeminde verilen sütun grafiğinde bir müzeyi belirli bir günün farklı saatlerinde ziyaret eden kişi sayısı gösterilmiştir. Buna göre grafikte verilen saatlerde müzeyi ziyaret eden kişi sayısını gösteren tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir? Grafiğe baktığımızda saat onda üç K kişi gelmiş, saat on dörtte ise altı K kişi gelmiş. Buradan on dörtte gelen kişi sayısının onda gelen kişi sayısının iki katı olduğunu buluruz. A şıkkına baktığımızda iki katı değildir, sağlamaz. B şıkkında iki katıdır, yani B şıkkı olabilir. C şıkkında iki katı değildir, yani C şıkkı da sağlamaz. D şıkkı da iki katıdır, yani D şıkkı da olabilir. Saat on altıda dört K kişi gelmiş. D şıkkına baktığımızda saat on altıda gelen kişi sayısıyla onda gelen kişi sayısı aynı verilmiş ama biri üç K biri dört K'ydı. O zaman D şıkkı olamaz. B şıkkı verilen grafiği sağlamıştır. Doğru cevap B şıkkı olur.